Hepinize merhabalar arkadaşlar. Asil Soykan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Fortnite kartı çekilişi yapacağım. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu kartlar otuz beş abonede açıklanacak. E, şu an otuz aboneyiz. Yağız ve Alp'in gerçek yüzü Perşembe ya da Cuma ya da Cumartesi gelebilir. Bilmiyorum onu. Ee, şimdi başlayalım arkadaşlar dandiklerden. Ee, şu ikisi aynı kart olduğu için arkadaşlar ikisi aynı kart. O yüzden bir tanesini göstereceğim. Arkadaşlar eğer bir kız e, bunu isterse ismi şurada. İsmini görüp yazabilir. Arkası böyle. Fortnite. Bu ikisi aynı olduğu için bunu kenara koydum. Şimdi iki aynı daha var. Bunları da alalım. Bu kızı istiyorsanız adını adı burada var, yazabilirsiniz. Bunları da attık. Bu kızı e, bu kızlar için sonra erkeklere geçeceğiz. Kız kızlar bunu istiyorsanız adını yazabilirsiniz yorumlara. Arkadaşlar yorumlara yazın hangisini istiyorum ve erkeklere geçtik. Arkadaşlar daha çok iyi karakter var. Bunu isteyen erkekler adını gösteriyorum. Şöyle yazabilir adını. Arkası hep aynı. Şimdi bir erkek daha. Daha daha iyi karakterler göstereceğim şimdi. Bunu isteyenler yazsın. Arkası böyle. Şimdi bir, bir kız karakter geldi. Böyle. Adını yazabilirsiniz. Böyle. Şimdi erkeklere başladık. Arkadaşlar bu Riot. İsteyenler yorumları yazın. Eğer bunu istiyorsanız arkadaşlar erkekler adını yorumlara yazsın. Ben bunu istiyorum yazsın. Ya da şurada e, arkadaşlar sağ üstte no'su yazıyor. No'sunu yazın, ben anlarım zaten. Ve şimdi iyi karakterlere geçtik. Alttakiler dandikti. Ve boom arkadaşlar benim en sevdiğim kartlardan biri. Şuna bir bakın. Şöyle ışığa doğru tutayım. Arkadaşlar müthiş bir karak- karakter. Ee, böyle arkası her zamanki gibi. Arkadaşlar no'su yüz otuz beş isteyenler e, ben no yüz otuz beşi istiyorum yazabilirsiniz ya da şuradan adını yazabilirsiniz. Bu ikisi aynı olduğu için bunun bir tanesini göstereceğim. Bu da iyi bir karakter arkadaşlar. Arkası aynı. Böyle. Şunu da atalım. Ve benim en sevdiğim karakterlerden biri daha. Arkadaşlar müthiş bir karakter. Ee, bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Diyelim bir kişi bir erkek yazdı. Ben no yüz yirmiyi istiyorum. Ee, arkadaşlar bunun şeyi otuz beş abonede açıklanacak. Şu an otuz aboneyiz. otuz beş abonede açıklanacak. Şöyle.
otuz beş abone de vereceğim arkadaşlar isteyenlere. Tabi uzakta olmayanlara. Arkadaşlar en sevdiğim kartlardan biri. Bakın çok iyi bir kart. No yüz yirmi beş. He, iki tane No yüz yirmi beş varsa adını da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi benim en sevdiğim kartlardan biri daha. İkili kart arkadaşlar. No yüz elli. Arkası hep aynı. Şöyle iki kişi var. Bunu da attık ve bir daha ikili. Arkadaşlar ikili kart. Arkası aynı ve arkadaşlar en iyi kartımıza gelmeden önce en iyi kart şurada duruyor. O karta gelmeden önce arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bu kartların kime verileceği otuz beş abonede açıklanacak. Şu an otuz aboneyiz. Ee, arkadaşlar bu kartı isteyen pek çok kişi olabilir. Çünkü en iyi kart, bakın şurada efsane kart yazıyor. No yüz kırk iki. Yani bunu vermeye de bilirim. Çünkü Krampus efsane kart dediği için bununla e, şunlar dandik olanlar. Yani şu dandik dediğim e, buna göre dandik. Bunlar da iyi. Ondan sonra bunlar da iyi. Ama şu an bende olan kartlardan en iyisi bu. Çünkü burada efsane kart yazıyor arkadaşlar. Bunu isteyenler yorumlara yazsın. Ben No yüz kırk iki istiyorum. E, Krampus'u istiyorum desinler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, çekiliş çekilişe de başlayacağız yavaş yavaş. Bu ilk çekilişimizde. E, ilk çekilişimiz. Arkadaşlar bu videoyu da burada sonuna geldik. Görüşürüz men.